Suyu kalın tabanlı bir tencereye boşaltın. Şekeri tencerenin orta kısmına dökün. Ateşi açın ve karışımı hiç karıştırmadan kaynamaya getirin. Su tamamen buharlaşınca şeker çok çabuk yanabileceğinden karamelden gözünüzü ayırmayın. Şekerin rengi kahverengiye dönünce ateşi kapatın, tereyağını ilave edip karıştırın. Krema ve vanilya özütünü de ekleyip karıştırın. Karameli 5-10 dakika kadar soğutun. Cam bir kavanoz ya da sıkma şişesine boşaltın. Karameli buzdolabında saklayın. Karamel sosu dondurmalarınızda ve tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Afiyet olsun! Yeni videoları kaçırmamak için YouTube kanalım Mutfağımdan Videolu Tariflere abone olmayı unutmayın.